7 Ocak 2013 Pazar günü saat 17 civarı Bartu Mermer'de yapılan susuz kesimle çıkan tozlar ormanı sarıyor.
İşte bu görüntüler nedeniyle Ali Ulvi Büyüknohutçu 100 bin liralık tazminat davasıyla karşı karşıya.
Bu kadar dikkatli olmaya çalışan bu konuda köylünün dal kırmasına
Suçuysa bölgeden çektiği fotoğraf ve videolarla doğa katliamını sürekli gündemde tutması. Maden şirketinin ticari faaliyetlerine engel olmakla suçladığı Büyüknohutçu, dava dosyasında YouTube ve Facebook üzerinden paylaştığı görsellerin delil olarak gösterildiğini iddia etti. Finike, Alacadağ Köyü sınırları içinde yer alan Kızılcık Yaylası'nda taş ocaklarının neden olduğu sorunları Türkiye'ye duyuran Finike Taş Ocaklarıyla Mücadele Platformu Sözcüsü Ali Ulvi Büyüknohutçu, tazminat davasına rağmen mücadelesinden vazgeçmemekte kararlı.
verilmeyen sedir ağaçlarını şu anda taş ocakları kökünden yok ediyorlar.
Aynı zamanda Antalya Kent Konseyi Merkez Yürütme Kurulu üyesi ve Tüketici Grubu Başkanı olan Büyüknohutçu, ağaç kesilmesiyle ilgili çok sayıda görüntüyü çevre derneklerine ulaştıran gönüllü olarak da tanınıyor.
Tamamen ortadan kaldırıyorlar. Kesip katliam yapıyorlar. Bunu sadece oradan mermer benzeri bir taş çıkartmak için yapıyorlar. Ve bunun bugüne kadarki
Toroslar ve Akdeniz Kıyıları Çevre Derneği kurucusu olan, aynı zamanda Taş Ocaklarıyla Mücadele Platformu'nun sözcülüğünü yapan Ali Ulvi Büyüknohutçu telefon hattımızda şimdi, kendisiyle bu davayı konuşacağız. Hoş geldiniz Ali Bey.
Hoş bulduk Utku Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Evet, daha önce bu yayınladığınız görüntüleri konuşmuştuk sizlerle. Finike'de yaşanan doğa tahribatını, orman kesimlerini ve mermer ve taş ocaklarının yarattığı olumsuzlukları değerlendirmiştiniz bizlerle. Ki aradan bir hayli zaman geçti. Bu kez karşınıza bir tazminat davası çıktı. Sizden rica etsek bu tazminat davasının gerekçesini öğrenebilir miyiz lütfen? Buyurun.
Evet, aslında açılan bu tazminat davası bir anlamda bizim daha önce açtığımız ruhsat iptal davalarına bir karşılık ve o ruhsat iptal davalarının artık sonuna doğru yaklaşmış olmamızın verdiği bir telaş olarak yorumluyorum ben. Çünkü açtığımız ruhsat iptal davasında Çevre Orman Bakanlığı'ndan ve ilgili şikayete konu olan, davaya konu olan taş ocağından ÇED raporlarının dosyası istenmişti. Aslında ÇED raporları eğer gerekli değilse bile ÇED raporu gereksizliği yöre halkıyla, bölge halkıyla tartışılarak, konuşularak onların rızası alındıktan sonra işleme konulurdu. Bunların yapılmadığı anlaşılıyor. Çünkü bugüne kadar mahkeme iki defa bu raporları taş ocaklarından ve Çevre Orman Bakanlığı'ndan istemesine rağmen henüz dosyalar mahkemeye ibraz edilebilmiş değil. Tam burada sıkıştıkları noktada bir anlamda bana gözdağı vererek, bir anlamda da bölge insanlarına gözdağı vererek benim arkamdaki desteklerini eksiltmek amacıyla böyle bir dava açtılar. Böyle bir davanın zaten bir anlaşılır tarafı da yok. Çünkü bakın anayasanın 56. maddesi aynen şöyle söyler. Cümleyi tamamen aktarıyorum.
Çevreyi korumak her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının ödevidir der. Ben anayasanın bana verdiği hakkı kullandım, ödevi kullandım. Hak da değil, bu bir ödevdir, bir görevdir. Ben bu ödevi kullandım ve çevreyi korumak için hiçbir şiddete başvurmadan, hiçbir hakarete başvurmadan sadece yapılan çevre katliamını fotoğraflarla ve anlatımlarla gözler önüne sererek kamuoyunun dikkatini çekmeye çalıştım ve bu çevre katliamının durdurulması için de ruhsat iptal davası açtım. Bunun karşısında telaşlanan firmalar benim ticaretlerini engellediğim gerekçesiyle bana 100 bin liralık tazminat davası açtılar. Ama ben buradan şunu çok açık ve net bir şekilde söylüyorum. Bu açılan 100 bin liralık tazminat davası ne beni ne de arkadaşlarımı bu mücadeleden alakoymayacak. Diğer 100 değil 100 bin lira, 1 milyar liralık da dava açtılar hakkımızda. Biz mücadelemize devam edeceğiz. Biz çevreyi korumaya devam edeceğiz. Biz sedir ormanlarını, çam ormanlarını, katran ormanlarını korumaya devam edeceğiz. Ve gerekirse bu işi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar götürme konusunda bile kararlılığımızı sürdüreceğiz. Bu açılan davanın hiçbir şeyi yoktur. Bizim üzerimize caydırıcılığı yoktur. Çünkü sonuca ulaşmayacağını da çok iyi biliyoruz. Biz tamamen anayasanın bize verdiği ödevi yerine getirmeye çalışıyoruz.
Peki Ali Bey, şunu sormak istiyorum. Dava şahsınıza açılmış bir dava değil mi?
Evet, şahsıma açılmış bir dava.
Peki burada kanıt olarak ileri sürülen şeyler nedir? Çünkü iddia sanıyorum ticari faaliyetin engellenmesi ama kanıtlar neler tam olarak?
Mesela şu anda sizin televizyonunuzda yaptığımız daha önceki programlar bile kanıt olarak gösterilmiş. Yani bugüne kadar taş ocaklarının doğaya verdiği zararlar konusunda yaptığım bütün basın çalışmaları, Facebook'ta, YouTube'da ve Twitter'da yaptığım paylaşımlar kanıt olarak gösterilmiş. Ben Facebook'ta, YouTube'da, Twitter'da sadece bölgedeki orman tahribatını, ağaç katliamını fotoğrafladım ve bu fotoğrafları yayınladım. Bu bir ağaç katliamıdır dedim. Diğer taraftan YouTube'da halen yayında olan bir video var. Bu videoyu da en çevreci başbakana armağanımdır ismiyle yayınladım. Hala yayında zaten bu video. Bütün bunları kanıt olarak göstermişler.
Evet, peki yani bizim de bir dahlimiz olmuştur mu o zaman? Eğer bu dava yani bir tazminat söz konusu olursa bizim de hatamız var belki burada. Kusura bakmayın o yüzden. Ali Bey peki.
Estağfurullah. Sizin katkınız bu.
Şu tarafından bakmaya çalışalım bir de meseleye. Mermer Ocağı diyor ki benim ticaretimi engelliyor bu adam ama şahsınıza açılmış bir dava var. Herhalde mermer ve taş ocakları ile ilgili hem bölgeden yayın yapan bir sürü haber ajansı ve televizyon kanalı vardır. Hem de başka başka birçok uzman da hani başında profesör titirli birçok uzman da benzer şeyler söylemiştir. Siz de zaten onların sözlerini aktardınız bize.
Kesinlikle doğru.
Bu noktada hani sizin şahsınıza açılıyor olması aslında çok da anlaşılabilir değil sanıyorum.
Konuşmanın başında söylediğim gibi bu davanın benim şahsıma açılıyor olması aslında mücadeleyi engellemek ve mücadelenin gelişmesini, özellikle bölge halkının mücadeleye katılımını engellemek ve göz korkutmak amacıyla açılmış bir dava. Çünkü bu dava açıldıktan hemen sonra benimle ilgili bir takım söylentiler yayılmaya başladı köylerde. Gerek Alacadağ'da gerek Gökçeyaka'da.
Hı hı.
Benim bir terör örgütüne ait olduğum ve o terör örgütünün beni finansal destek sağladığı bana gibi bir takım söylentiler de hemen arkasından yayılmaya başlandı. Önümüzdeki günlerde arkadaşlarımızla çalışıyor, hukukçu arkadaşlarımla çalışıyorlar. Bu söylentiyi yayanları tespit edip belgelendirdikten sonra bunlarla ilgili de biz gerekli yasal haklarımızı kullanacağız zaten.
Peki Finike'de şu anda bu mermer ve taş ocaklarına karşı sürdürülen mücadele ne aşamada peki? Onun da son durumu dinleyelim sizden mümkünse.
Finike'de şu anda mermer ve taş ocaklarına karşı yürütülen mücadele gün geçtikçe genişliyor, gelişiyor. Sadece Finike'nin Alacadağ ve Gökçeyaka'sında kalmıyor. Çevre köylerde de örgütlenmeler başladı. Çevre köylerden de bize katılımlar başladı. Önümüzdeki günlerde gerek Finike'de, gerek Alacadağ'da, gerek Gökçeyaka'da ve gerekse diğer köylerde taş ocaklarına karşı hayatı çekilmez hale getirmeleri gerekçesiyle karşı tazminat davaları açılmaya başlanacak yerel halk tarafından.
Pekala. Çok teşekkür ediyoruz Ali Ulvi Büyüknohutçu bize aktardıklarınız için ve değerlendirmeleriniz için. Çok sağ olun.
Rica ederim efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.